Ping sesi sohbetlenmiş. Şu an ping yok. Gördün. Ping yok.
Middle turret is under attack. Bottom turret is under attack. Enemy slain.
Nah, pues no, créeme.
Enemy killing spree. Inhibitor turret is under attack. Turret lost.
Zaferi anca rüyanda görürsün. Şüphe en büyük düşman.
İnhibitör kulesi saldırı altında. Takımından biri katledildi. Rakip seriye bağladı. Takımın Baron Nashor'u çaldı. Takımın Baron
Geri çık. Geri çık. Geri çık.
Retreat. Retreat from the enemy jungle. You are dominating. Double kill. Bottom turret under attack. Bottom turret
Yayının üçüncü pentası mı geliyor yoksa?
Engage. Engage.
Bir saniye kanka.
Geldim.
Alayım.
Geldim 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 geldim. Benden haberi yok büyük ihtimalle.
Tamam.
Çıktım. Şifasını aldık.
Ultiye gelin, ultiye gelin, ultiye gelin.
Q tutarsa kick flash. Al bunu, klip al.
Anladım abi.
5'te 5. Az siktir orospu çocuğu. Ya.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Onu alın siz. Lan dur. Ananı sikeyim. Aldım, aldım, ananı sikeyim, oynadım.
Şaka yapıyorsun.
Aa, ciddi olamaz ya.
Çok kanka bunlar inanılmaz şanslı ya. Ne Ne düşünüyorsun?
Harbiden. Çok şanslılar.
Ama ben zorladım mı? Yok.
Onu da aldım hadi.
Çok iyi.
Aldın onu hadi.
Oy please'e bak. Öl lan.
Helal oğlum. Nice.
Chat klipa izliyor muyuz?
Ne oldu oğlum? Bey
Sol.
Biz alabiliriz ama.
Yön değiştirdi.
Adam nereye yürüyeceğini şaşırdı.
Geldiler yine.
Su. Yalnız yok mu adamın bir anda taşıması? Bu adam niye tek başına burada? Heal mı bastı? Ne oluyor amına koyayım? Bu nasıl oynayışlar la? O bana tutmadı bu arada. Öyle bir şey yok. Riot.
Atla lan patlangaçtan. Hadi aldın onu, ultin var. Ultin yok. Vur. Vur oğlum. Helal sana be. Senin o taşşağına kurban be kardeşim. Helal be. Ananı avradını. Ultini bas. Çık. Abi gene ejderi verdik ya. Hayır kurumu muyuz biz moruk? Nasıl bir jungle diff ya bu? Biz bu arada güçlüyüz. Sadece biraz dikkatli oynamamız lazım. Eşi beklemiyordum ya. Aa, alamet 0 vurdu lan. 1000 mi vuruyor alamet? Ben 3 tane vursam aynı. Kaçamazsın oradan MC, yapacak bir şey yok. Kule aldık bunun yerine, güzel oldu.
ايوه يا شيخ، انا wombo combo يا والله كويس. ياسو خلص ال game. Finish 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 finish. Pentakill. Who's ياسو؟
حتى ياسو.
حتى ياسو هنا.